Arkadaşlar merhabalar, ben Türkçe doktorunuz Enes Avcı. Bir önceki dersimizde sıfatlara başlamıştık. Bugün sıfatlara kaldığımız yerden devam ediyoruz. Haydi başlayalım. Sıfat yapan ki nedir arkadaşlar sıfat yapan ki? Önünde bir isim olacak ve o ismi ne yapacak arkadaşlar? Ki niteleyecek. İşte biz buna sıfat yapan ki diyeceğiz. Sınıftaki öğrenciler. Bakın önünde bir isim var mı? Evet, önünde bir isim var. Sınıftaki öğrenciler dedik ve ki'miz var. Yarınki sınav. Önünde bir isim var mı? Var. Ne yaptı? Ki önündeki ismi niteledi. Evdekiler derken arkadaşlar evdeki insanlardır aslında. Önündeki insanlar düşmüştür. Ama bakın burada ki düşmemiştir. Evdeki insanlar derken insanlar düşmüş. Ki yerli yerinde duruyor. Sakın bunu ilgi zamiriyle karıştırmayın. Yine sıfat yapan ki'dir. Harika bir bilgi vereyim ben size. Bakın mükemmel bir bilgi. Deki daki teki taki. Deki daki teki taki. Deki daki teki taki. Deki daki teki taki. Nedir hocam bu? Ne diyorsunuz? Arkadaşlar sıfatlar %90, çok büyük bir oran verdiğimin farkındayım. Sıfat yapan ki daha doğrusu deki daki teki taki şeklinde gelir. Aklımdaki, içimdeki, gönlümdeki, yüreğimdeki, sınıftaki, masadaki, tamam mıyız? Unutmayın. Deki daki teki takiyi gördüğün zaman yapıştır sıfat yapan ki'yi. Hocam geriye kalan %10 ne? %90 dediniz ya. O da zaman bildiren sözcükler arkadaşlar. Mesela yarın demişim. Zaman mı bildiriyor? Bugün demişim. Yarınki, bugünkü, bugünkü, sabahki zaman bildiren sözcüklerin üzerine ki gelir. Biz buna sıfat yapan ki deriz arkadaşlar. Pekiştirme sıfat diyoruz arkadaşlar. Anlam bakımından güçlendirilmiş sıfatlara pekiştirme sıfatı diyoruz. Peki hocam pekiştirme sıfatı nasıl yapılır? Birincisi arkadaşlar hepinizin bildiği pırasam ile yapılır. Nedir hocam o? Beyaz, ben beyaz diyorum değil mi? Bakın ne yaptım? Beyaz sözcüğünü pekiştirdim. Sarı sapsarı, kırmızı kıpkırmızı, kara kapkara sözcüğü pekiştiriyoruz değil mi? Fakat, fakat, fakat sadece bundan ibaret değil arkadaşlar. Bunu sakın unutmayın. Pekiştirme sıfatı 3 şekilde yapılır. Şimdi bunu bir anlayalım. Daha sonra onlara da geçeceğiz zaten. Şöyle yemyeşil çimenlerin diyor. Bakın yeşil yemyeşil. Temiz tertemiz elbiseler. Sağlam sapasağlam binalar. Ne oldu arkadaşlar? Sözcüklerimiz pekiştirildi mi? Evet pekiştirildi ve önündeki ismi niteledi mi? Niteledi. Bitti. O zaman biz buna ne diyoruz? Pekiştirme sıfatı diyoruz. Bitti mi? Bitmedi. Arkadaşlar sıfat olan sözcüğün tekrarı ile de pekiştirme yaparız. Yani hocam bakın çeşit çeşit meyveler diyoruz değil mi? Ne oldu arkadaşlar? İkileme. Nasıl meyveler? Çeşit çeşit meyveler. Ama ikileme ile yaptık. Kara kara bulutlar. Bakın tekrar ediyorum sözcükleri, gördük mü? Yine tekrar ettiğim sözcüklerle yaptım pekiştirmemi. Kırık dökük eşyalar diyorum. Bakın arkadaşlar nasıl eşyalar? Kırık dökük eşyalar. Yine sözcükleri tekrar ederek pekiştirme yaptım. He hocam şimdi biz bunu pekiştirme sıfatı olarak alacak mıyız? Evet, bu da sıfatta pekiştirmedir. Bak bunu sakın unutma. Devam ediyorum. Güzel mi güzel resimler vardı sınıfımızda diyoruz arkadaşlar. Burada ne yaptık örneğimizde? Mi soru ekiyle pekiştirme yapıyoruz arkadaşlar. Güzel mi güzel resimler. Bakın buranın tamamı ne yaptı?
Buradaki resimleri niteledi. Mi ile ne yaptım? Pekiştirdim. Zor mu zor sorular diyorum arkadaşlar. Bakın zor mu zor sorular. Buradaki ismi ne yaptı? Arkadaşlar niteledi. Bu da pekiştirmedir. Şimdi bakın. Bakın önce bir sakinleyelim. Şimdi pekiştirme sıfatlarını 3'e ayırdım. Birincisi pırasam, herkes bunu bilir. Ama sınava girdin sen, karşına çeşit çeşit meyveler geldi. Sen bunu pekiştirme sıfatı olarak alacak mısın? Evet alacaksın. Birçok öğrenci almıyor mesela. Sadece beyaz bembeyaz örneklerine bakıyor. Ya da sınavda mesela zor mu zor sorular diyor. Şimdi öğrenci direkt bembeyaz, sapsarı, yemyeşil gibi bir şey arıyor. Pekiştirme sıfatı var mıdır yok mudur diye sormuş. Ama bunu gözden kaçırıyor. Unutma, bu da pekiştirme sıfatıdır. Aman diyeyim. Peki devam ediyorum. Sıfatlarda küçültme. Nedir sıfatlarda küçültme? Cecek, cikimsi cikimtırak. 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 Hoca kafayı yedi. Hoca ne yapıyor? Bilinçaltınıza oynuyor hoca. Ne yapıyor? Bakın eklerimiz cecek, cik, imsi, imtırak. Zihninize yerleştirmek için bu şekilde söyledim arkadaşlar. Cecek, cikimsi, cikimtırak. Attık mı zihnimize? Zaten siz atmasanız bile şu an ben bilinçaltınızda oynadım. Şu an kendi kendinize bilinçaltınızda da şu an o şarkı söylüyor zaten. Elinizde değil. Evet arkadaşlar, sıfatta küçültme eklerimizdir bunlar. Ve çeşitli anlam ilgileri katar ki genellikle yakın anlamı katıyor. Bunu da unutmayalım arkadaşlar. İrice bir karpuz diyorum. Bakın nasıl karpuz? İrice karpuz. Ekimiz geldi mi? Geldi. İriye yakın karpuz. Değil mi? Ekşimsi erik. Nasıl erik? Ekşimsi erik. Küçücük çocuk. Nasıl çocuk? Küçücük çocuk. Sıfat mı? Evet. Ekimiz geldi mi? Geldi. O zaman biz buna ne diyoruz? Sıfatta küçültme diyoruz arkadaşlar. Unvan sıfatlarımız var arkadaşlar. Bakın ünvan değil ha. Unvan. Yüzbaşı Cemil dedim. Müslüm Baba dedim. Şimdi buradaki durum nedir? Hemen onu söyleyeyim. Arkadaşlar Yüzbaşı Cemil derken Cemil bizim özel ismimiz. Doğru mu? Evet, özel ismimiz. Peki unvanım benim özel ismimden önce mi geldi sonra mı geldi? Önce geldi. Önce gelebilir mi? Tabii ki de gelebilir. Peki Müslüm Baba derken bakın arkadaşlar Müslüm benim özel ismim. Doğru mu? Müslüm Baba derken benim unvanım daha sonra mı geldi? Evet, sonra geldi. Hiç fark etmez. Yani unvanım ister önce ister sonra gelsin. Her türlü unvan sıfatı orada vardır diyebiliriz arkadaşlar. Devam. Dün doktor hastaneye uğramamış. Arkadaşlar doktor demiş. Burada unvan sıfatı var mı yok mu? Yok. Çünkü hani ne? Sadece doktor var. Doktor Ahmet dese tamam eyvallah kabul. Ahmet doktor dese eyvallah kabul. Ama sadece doktor demiş. Bu unvan sıfatı olmaz. Salih bugün Ayşe teyzesine gidecekmiş. Hocam burada T'yi küçük yazmış. Evet, çünkü yazım kuralında gördük zaten. Detaylı bilgi vermeyeceğim. Niye bilgi vermeyeceğim? İzleyebilirsiniz çünkü önceki yazım kuralı videomda var arkadaşlar. Ayşe teyzesine derken T'yi küçük yazdık. O gelebilir mi bu şekilde? Tabii ki de gelebilir arkadaşlar. Çünkü yazım kuralına uymam gerektiği için T'yi küçük yazıyorum. Bu da bir unvan sıfatıdır. Hocam peki kısaltma gelirse Avukat Ahmet Tunalı diyorsunuz. Yine Burada da bu şekilde ünvan sıfatı olur mu? Tabii ki de olur. Bunu da unutma. Peki çocuklar, çok kıymetli bir notum var. Küçültme, pekiştirme ve unvan sıfatları aynı zamanda niteleme sıfatıdır. Aa, bak bak bak, bu çok önemli. Neden biliyor musun? Yukarıda mesela işte bir ünvan verir. Temel Reis der. Temel Reis'in hayatını anlatan bir metin vardır. Küçük böyle bir alıntı yapmıştır orada. Niteleme sıfatı var mıdır yok mudur der. Sen ararsın böyle niteleme sıfatı, bulamazsın. Ama orada Temel Reis geçmektedir. O da bir ünvan sıfatı mı? Evet. Ünvan sıfatı bir niteleme sıfatı mı? Evet. O zaman orada niteleme sıfatı vardır diyeceksin. Bunu da unutma. Devam. Sıfatlarda derecelendirme. Nedir sıfatlarda derecelendirme? Arkadaşlar pek, çok, daha, en, kadar, gayet. Sözcükleri bizim derecelendirme sözcüklerimiz. Hocam nedir bu? Bu şu arkadaşlar, sıfat tamlamasının önüne buradaki sözcüklerden bir tanesi gelirse biz buna sıfatla derecelendirme diyoruz. Yani hocam şimdi bakın, akıllı biri diyorum. Nasıl biri? Akıllı biri. Burada sıfatım var mı benim? Evet, sıfatım var. Önünde de ismim var. Doğru mu? Evet. İşte sıfat tamlamasının önüne buradaki sözcüklerden bir tanesini getirdim mi? Getirdim. Ben buna sıfatta derecelendirme diyorum. Aynı zamanda bunun diğer bir ismi bir sonraki dersimizde işleyeceğiz. Miktar zarfıdır. Aynı şey mi hocam? Evet, aynı şey. En güzel kitap diyorum. Bakın, güzel kitap. Güzel sıfat, kitap ise isimdir. Buradaki en nedir? İşte buradaki en de arkadaşlar bizim sıfattaki derecelendirmemizdir. Aynı şekilde güzel çiçekler diyorum. Nasıl çiçekler? Güzel çiçekler güzel sıfattır. Çiçekler ise isimdir. Önüne getirdiğim çok güzel çiçekler derecelendirmedir. Değerli sıfattır. Önüne getirdiğim topraklar isimdir. Altın kadar değerli topraklar derken buna ne diyeceğim? Buna da sıfatta derecelendirme diyeceğim arkadaşlar. Geldim yapısı bakımından sıfatlara. Arkadaşlar 3'e ayırıyoruz. Basit sıfatlar, yapım eki almamış sıfatlara biz ne diyoruz? Basit sıfat diyoruz. Düz çizgi diyorum bakın. Çizgi isim, düz ise sıfattır. Doğru mu? Sıfat olan kısma bakıyorum, düz. Üzerine herhangi bir yapım eki almış mı? Almamış. Ben buna basit sıfat diyorum. Geçiyorum türemiş sıfata. Yapım eki almış sıfatlara türemiş sıfat diyoruz arkadaşlar. Cam isimdir. Nasıl cam? Kırık cam diyorum. Kırık ise nedir? Sıfattır. Peki kırmaktan kırık olmuş. Bakın üzerine yapım eki gelmiş mi? Gelmiş. Ben buna türemiş sıfat diyeceğim. Ya da kırmızılı araba derken bakın kırmızı, kırmızılı derken üzerine yapım eki geldi mi? Geldi. Kırmızılı kısmı peki sıfat mı? Sıfat. Üzerine yapım eki aldı mı? Aldı. Ben buna türemiş sıfat diyeceğim arkadaşlar. Devam ediyorum. Birleşik sıfatlar. İşte beni burası ilgilendiriyor asıl. Sınavlarda sorular buradan gelecek. Arkadaşlar ikiye ayırıyoruz. Birincisi kaynaşmış birleşik sıfat. Nedir hocam? Bakın hiçbir çağ diyorum. Hiçbir sıfattır. Çağ ise isimdir. Sıfat olan sözcüğüme bakıyorum. Hiç ve bir. İki ayrı sözcükten mi oluştu? Evet, ben buna kaynaşmış birleşik sıfat diyorum. Bir takım sorunlar diyorum. Bakın bir takım benim sıfat olan bölümüm. Bir ve takım iki ayrı sözcükten mi oluşmuş? Evet, ben buna kaynaşmış birleşik sıfat diyorum. Aynı şekilde açık göz kadın. Nasıl kadın? Açık göz kadın. Açık ve göz iki ayrı sözcükten mi oluştu? Evet, ben buna kaynaşmış birleşik sıfat Diyorum ve geldim en önemlisine. Bakın o kadar çok soru geliyor ki çocuklar burada. Lütfen buraya çok dikkat edin. Bakın gerçekten çok fazla dikkat edin. Çünkü çok soru geliyor buradan. Nedir hocam o? Kurallı birleşik sıfat. Lısızlık eki gelecek. Ama nereye gelecek? Sıfat tamlamasının önündeki ismin üzerine. Yani hocam bakın sarı saç diyorum. Sarı sıfat mıdır? Evet, sarı sıfattır. Saç, saç da isimdir. Şimdi sıfat tamlamasının önündeki ismin üzerine sarı saçlı derken geldi mi? Lısızlık ekinden bir tanesi geldi. İşte ben buna kurallı birleşik sıfat diyorum. 2 yıllık kazanç diyor. Bakın arkadaşlar 2 benim sıfatım mı? Evet, 2 benim sıfatım. Yıl ismim mi? Evet, ismim. 2 yıllık derken ismin üzerine lık eki geldi mi sıfat tamlamasının önündeki ismin üzerine? Evet, kurallı birleşik sıfat. Aynı şekilde 5 parasız adam. Yine sıfat tamlamasının önündeki ismin üzerine sız eki geldi mi? Geldi. Ben buna ne diyorum? Kurallı birleşik sıfat diyorum. Odaklan. Buraya dikkat et. Senin canını yakacak 2 tane örneğin var. Bak canın yanacak. Şu an ben senin burada canını yakayım ama sınavda canın yanmasın. Dikkat et. İçeri giren kız sarı saçlıydı. Şimdi hocam burada var mıdır kurallı birleşik sıfat? Şimdi az öncekilerin önünde hep böyle bir isim gördük değil mi biz arkadaşlar? Ama burada sarı saçlı deyip önüne bir şey getirmedim. Fark etmez arkadaşlar. Bakın sarı benim sıfatım mı? Evet. Saç benim ismim mi? Evet. Şimdi sıfat tamlamasının önündeki ismin üzerine lısızlık eklerinden bir tanesi geldi mi? Geldi. Bitti. Burada kurallı birleşik sıfat vardır arkadaşlar. Ha şöyle gelir bunun sorusu mesela. İçeri giren kız sarı saçlıydı derken sarı saçlı kızdı gibi bir şey. Önündeki isim düşmüş. Yani adlaşmış sıfat. Aa bakın kurallı birleşik sıfatı almış sözcük adlaşmıştır. Çok güzel sınav sorusu olur. Peki alttaki örneğimize bakalım. Sakallı adam diyorum. Bakın adam isim. Nasıl adam? Sakallı adam. Sakallı nedir? Sakallı da sıfattır. Şimdi burada lısızlık eki gelmiş mi? Gelmiş. O zaman burada kurallı birleşik sıfat var mı? Evet demeyi isterdim ama hayır. Yok. Nasıl? Yok. Şimdi ama hocam gelmiş lısızlık. Ne dedim ben? Sıfat tamlamasının önündeki ismin üzerine lısızlık eki gelecek dedim. Burada direkt sıfatın üzerine gelmiş bakın. O yüzden bu kurallı birleşik sıfat olmaz. Seni bununla vurmaya çalışacaklar. Tamam? Dikkat et. Aman diyeyim. İkinci yöntemimiz ise arkadaşlar kurallı birleşik sıfatın iki tane yöntemimiz var. Birincisi lısızlık ekiyleydi. İkincisi de şu arkadaşlar. Bizim bir sıfatımız olacak. Yazıyorum buraya. Nedir sıfatımız? Sarı saç. Benim sıfatım. Şimdi sarı sıfattır. Saç ise isimdir. Şunu yapıyorum arkadaşlar. Sıfat ve ismin yerini değiştiriyorum. Yani ne yaptım? Saç Sarı yaptım. Yer değişikliği yaptım. Ve araya I ya da S eklerinden bir tanesini atacağım. S zaten kaynaştırmadan dolayı geliyor. I ekini atacağım. Aynı şekilde mesela yüksek duvar da burada. Yer değiştirdim. Duvar yüksek oldu. Araya ise ne yaptım? I'yi attım. Duvarı yüksek bahçe oldu. Bu da kurallı birleşik sıfattır. Bak unutma. Toparlıyorum. Kurallı birleşik sıfat iki şekilde yapılır. 1. L'sızlık ekini alır. 2. I ve S ekini alır. İki şekilde yapılır. Bunu da unutmayalım arkadaşlar. Sıfatlarla ilgili önemli özelliklerimiz var arkadaşlar. Bunlardan ilki sıfatlar çekim eki almazlar. Ama size genellikle bunun istisnasını sorarlar. Nasıl yani hocam? Bakın güzelim çiçekler ne hale gelmiş. Şimdi çiçekler isim midir? Evet, isimdir. Güzelim çiçekler derken bakın burada güzelim derken üzerine iyelik eki aldı. Dün akşam çözdüğüm sorular derken sorular isim midir? Evet. Çözdüğüm sorular derken benim çözdüğüm iyelik eki mi? Evet, iyelik eki. Farkındaysanız arkadaşlar çözdüğüm sorular sıfattır. Güzelim çiçekler sıfattır. Ama sıfatın üzerine ne gelmiş? Gördüğünüz gibi çekim ekleri gelmiş. Hani hocam sıfatlar çekim eki almazdı? İşte bu şekilde istisnai olarak çekim eki de gelebilir. Zaten size bu istisnayı soracak. O yüzden böyle bir istisna gördüğünüz zaman ha tamam ben zaten bunu biliyorum deyin ve çözümleyin arkadaşlar. Genç öykücüler, romancılar, şairler bir araya geldi. Burada ne olmuş? Hadi bakalım. Şimdi arkadaşlar genç benim sıfatım. Genç öykücüler derken isim. Romancılar derken yine isim. Şairler derken yine isim. Ne oldu? Bir sıfat birden fazla ismi niteledi. Bakın dikkat edin, niteledi diyorum. Çünkü genç niteleme sıfatı. Alttaki örneğimize geçiyorum. Bu sıfat, ev isim, arsa isim. Peki burada ne oldu? Bakın burada ise bir sıfat birden fazla ismi, bakın dikkat edin, niteledi demiyorum, belirtti diyorum. Neden belirtti diyorum? Çünkü bu belirtme sıfatıdır. Niteleme sıfatı değildir. Aman diyeyim, dikkat edelim. Devam ediyorum. Geniş fakat eski ev için diyorum. Bakın geniş sıfat değil mi? Eski o da sıfat. Ev o isim. Şimdi ne oldu? Nasıl ev? Eski ev. Nasıl ev? Geniş ev. Peki burada ne oldu? Burada ise arkadaşlar birden fazla sıfat bir ismi niteledi. Çünkü ikisi de niteleme sıfatı. Bütün bir ay çalışıp işlerimizi bitirdik. Bakın arkadaşlar ay isimdir. Bütün nedir? Belgisiz sıfattır. Bir nedir? O da belgisiz sıfattır. Doğru mu? Burada ne oldu? Bir isim birden fazla sıfat tarafından, dikkat edin, nitelenmiş demiyorum. Bakın belirtilmiş. Çünkü belgisiz sıfatlar belirtme sıfatı başlığı altında. Tamam? Dikkat ediyoruz. Bu eski derginin diyor. Bakın arkadaşlar dergi isim. Doğru mudur? Peki bu işaret sıfatıdır. Eski bu da niteleme sıfatıdır. Bak dikkat et. Bir isim Eski niteleme sıfatı ya, nitelendi. Bu dergi derken bu da işaret sıfatı. İşaret sıfatı da belirtme sıfatı başlığı altında belirtildi. O zaman şunu diyeceğiz. Bir isim hem nitelendi hem belirtildi. Tamam? Unutmayın bakın, bir isim hem nitelendi hem belirtildi diyoruz. Bir şarkısın sen, ömür boyu sürecek. Şimdi bakın arkadaşlar. Ömür boyu sürecek şarkı. Şimdi ömür boyu sürecek sıfat, şarkı nedir? Şarkı da isimdir. Ne oldu? Arkadaşlar normalde sıfat her zaman için önce gelirdi. Burada ise sıfat sonra geldi, önce isim geldi. Bunu da sorabilirler size. Tamam? Önce isim, sonra sıfat geldi. Hangisi de böyle bir kullanıma yer verilmiştir diyebilir. Devam ediyorum. O her zaman deneyimli kimselerle çalışır. Şimdi deneyimli kimseler diyorum. Arkadaşlar kimseler derken kimseler nedir? Hemen yazıyorum bakın buraya. Kimseler zamirdir arkadaşlar. Nasıl kimseler? Deneyimli kimseler. Deneyimli nedir? Niteleme sıfatıdır değil mi? Şimdi ne oldu? Sıfat zamiri niteledi. Aa hocam altın kural demiştiniz ya hani siz. İsim olmak zorundaydı. Evet ama bazen de zamir gelebilir demiştiniz. Evet. Şimdi bunun örneğini veriyorsunuz değil mi? Evet. Tamam. Zamiri de sıfat niteleyebilir. Peki hocam sıfatın olduğu her yerde sıfat tamlaması vardır diyebilir miyiz? Cevap veriyorum arkadaşlar. Evet diyebiliriz. Sıfatın olduğu her yerde sıfat tamlaması da vardır. Tabi adlaşmış sıfatlar vesaire var. Özel durumlar var. Onları biliyorsunuz zaten anlattım. Onlar istisnaydı. Evet sevgili arkadaşlar, böylelikle sıfatları da bitirdik. Bir sonraki dersimizde zarflar diyeceğiz. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.